Merhabalar, Nissan Gerçek Satış Danışmanı Fuat Akdağ ben. Bugün yanımda yenilenen yüzüyle Nissan Juke var. Nissan Juke, Tekna, Platinum, Platinum Perso ve Platinum Premium olmak üzere donanım seviyeleri bulunmaktadır. Yanımda bulunan araç Platinum donanım seviyesindeki bir araç. Bu aracımızın dış tasarımında on yedi inç jantlar, L E D ön farlar, L E D arka farlar, otomatik katlanır ısıtmalı yan aynalar, şark antende bulunmakta. Ayrıca geri görüş kamerası, ön arka park sensörü, otomatik giriş ve çalıştırma sistemi, F bir vites, cruise kontrol, navigasyon, elektronik park freni, yokuş kalkış destek sistemi, otomatik karar dikiz aynası, üç farklı sürüş modu sizlere standart olarak sunulmakta. İçeriye geçtiğimizde yedi inç gösterge ekranı, sekiz inç dokunmatik multimedya ekranı, otomatik klima, kol dayama, ayrıca akıllı çarpışma önleyici, şerit takip sistemi aracımızın standartında bulunan özelliklerdir. Sizleri de yeni Juke'un bütün donanım seviyelerini yakından görmek, incelemek ve test etmek için Nissan Gerçek Oto'ya bekleriz.